Selam vatanperver dostlarım. Ama nasıl? Çok iyi bir iş başardık. Dün gece heyecanlı ve bir o kadar da sabırsızlıkla karışık merak içinde bir 90 dakika yaşadık. Sonunda Karadağ'ı deplasmanda 2-1 yenerek grupta ikinci olduk. Katar'a gitmek için playoff'a kendimizi attık. Mutluyuz ama o kadar. Fazla sevinmeyelim. Kahramanlık taslamayalım. Destanlar yazmayalım. Bu sonuç normaldir. Ama daha işimiz bitmedi. Başındayız. Geçtiğimiz rakiplere bir bakın. Kimdi bunlar? Norveç, Karadağ, Letonya, Cebeli Tarık. Bunları geçmek büyük gurur olamaz. Fiyaka vesilesi olamaz. Hollanda'yı geçmek olurdu. Büyük gurur Katar'a grup lideri olarak gitmekle olurdu. Şimdi playoff'larda Portekiz, İtalya, İsveç, Rusya, Galler, İskoçya bunlar var. Hele ilk üçü. Bunlar seri başı. Şimdi burada bir durum bakalım. Son yıllarda Türk futbolundaki bu büyük düşüşü kime mal etmek lazım? Bunları milli gençlerimizin omuzuna yıkamazsınız. Stefan Kuntz'un da boynuna geçiremezsiniz. Bu gaddar ve anlaşılmaz sorumsuzluk doğrudan doğruya bizi 30 senedir idare edenlerindir. Hafızanızı bir geri döndürün bakalım. Bunlar aldıkları birkaç iyi sonucu kendilerine bayrak yaparak hiçbir şey üretemeden Türk futbolunu bu çaresiz durum içine düşürdüler. Bunların başında Fatih Terim, Şenol Güneş, az da olsa Mustafa Denizli gelir. Ve de bunlara izin veren basiretsiz TFF yönetimleridir. Evet, bugün grupta ikinci olarak playoff hakkı kazandık ama kaybettiklerimizin de muhasebesini yapmamız lazım. Türkiye şimdiye kadar iki takımla Şampiyonlar Ligi'nde yer alıyordu. Şampiyonumuz ön eleme geçirmeden direkt olarak kafadan Şampiyonlar Ligi'ne giriyordu. Bu seneden sonra şampiyonumuz bile, Süper Lig'in şampiyonu bile Şampiyonlar Ligi'ne ön eleme oynayarak girecek. Ne diyorsunuz siz? Nereden nerelere geldik? UEFA Kupası'ndan nerelere düştük? Dünya üçüncülüğünden nerelere geldik? Bunların hesabını yapın. Kimler bizi bu hale getirdi? Sırf o koltuklarda oturmak, para kazanmak uğruna yerine insan yetiştirmeyenler, yeni gençlerin yolunu açmayanlar. Onlarla biz bu hale geldik. Kanıma dokunuyor benim. Sizleri bilmem. Ben rıza gösteremiyorum bir türlü. Nasıl bir daha yukarılara tırmanacağız? Çok acı bir durum bunlar. Demek geçen zamanı doğru değerlendirmedik biz. Böyle feveran ettiğime bakmayın. Herkes sustuğu için bu kadar yüksek sesle konuşuyorum. Sebeplerim belli bunların. Nerelerde biz hata yaptık bunların hepsi belli. Sadece birkaç hoca cebini doldurdu o kadar. TFF'de hak etmediği payelere ulaştı.
Evet, bugün sevinçliyiz. Ama yanılgı içinde olduğumuzu da bilmemiz lazım. Playoff'a katılmakla bile havalara uçmayacağız. Türk milleti bu kadar kofti sonuçlarla gurur duymayacak. Of! Hollanda'yı bal gibi aşabilirdik. Grup birincisi olarak da gidebilirdik. Şayet grubumuzda Letonya ile kendi sahamızda berabere kalmasak, ondan 2 puan alsak ve averaj düzeltsek, bugün Hollanda'nın yerine biz gitmiş olabilecektik. Ligimize 14 yabancı doldurup Türk çocuklarını inkar etmeseydik. Eğer bütün bu handikapları gördükten sonra bir de Türk gençlerinin önünü tıkamayıp açsaydık, altyapıya yatırımlar yapsaydık, bugün belki de Dünya Kupası'na direkt olarak Katar'a gidecek olan bizdik. Ne dersiniz? Bunları düşünüyor musunuz? Neyse. Mutluluğa daha fazla limon sıkmak istemiyorum. Ama gerçekler de bunlar. Bunları bilelim. Nokta. Karadağ 3. dakikada öne geçti. Galibiyet için kurulmuş zemberek gibiydik. Erken boşaldık. <laughs> Soğuk bir duş aldık. Sonrasında Karadağ da gevşedi. Anlaşılmaz bir şekilde çok oyuncu değiştirdi. Bütün iyi oyuncularını kenara aldılar. Sakatlıklar oldu. 22'de ve 60'ta golleri bulduk. İlkinde Kerem her zamanki gibi boyundan büyük işler yaptı. Ve de takımın yine kısalarından biri Abdülkadir Ömür'ün mükemmel pasına yerinde bir hamleyle çok güzel bir gol attı. İki kişinin arasından uzattı ayağını, vurdu, gol oldu. 22'de beraberliği yakaladık. Birinci amaç tamamlandı. Önce beraberlik. 60'ta ikinci yarı oyuna giren Orkun, Hakan Çalhanoğlu'nu da rahat oynamaya itti. Nitekim Hakan'ın pasıyla Orkun şahane bir gol attı. Maçı 2-1 koparttık. Ancak çok top kaybettik. Çok pas hatası yaptık. Rakibin kalabalık defansını açmak için beceri eksiği yaşadık. Nitekim galibiyet golümüzü Orkun uzaktan sert bir vuruşla yaptı. Bu vuruşları eksik yaptığımız için golümüz gecikti. Birebir de rakip ekarte edemedik. Hücumlarımızda topu orta sahada çok geveledik. Rakip bizi dar alana sıkıştırıp bıraktı. Burak Yılmaz bu kez gol atmak için uğraştığı için kalabalık defans arasında eridi bitti. Karadağ topun arkasına çok iyi geçti kaptırdığı topların. İyi kapandı. Çok çabuk ve çok adamla açılarak atağa kalktı. Biz zor durumlara düştük. Ama savunmamız iyi oynadı. Hele Çağlar. Çağlar kale içinden çıkardığı golle kaderimizi çizdi. Merih de iyi oynadı. Yediğimiz gol dışında iyiydik. Gelelim hocamız Stefan Kuntz'a. 4 maç, 3 galibiyet, 1 beraberlik. Hem de galibiyetin ikisi deplasmanda. Toplam 10 puan aldık. Kuntz'a da benden 10 tam puan. Helal olsun. Adam burada yeni.
Türk futbolunu yakından tanımıyor. Ama kendini çok iyi tanıyor. Nerede ne konuşulacak, nerede ne yapılacak, futbolculuğuyla nasıl geçinecek onu iyi biliyor. Bir de tabii Hamit Altıntop var. Hani Hamit'in etkisi yoktu, etkisi çoktu, karışıyordu. Bütün bir ekip halinde çalışmanın sonucusudur bu.
Sonucudur bu.
Gidebilmek. Katar'a playoff'la gidebilmek. Ben bilirim diyen yerli hocalara ders olsun bunların hepsi. Bravo Kuntz. Senin de yolun açık olsun. Sen bu işi başaracaksın. Bunlar ilk hamleler. Katar olmaz ise belli ki seninle bütün dünyaya Katar Katar gideceğiz biz. Şimdi Mart'a kadar rahatız. Bu süreçte Kuntz'un da takımdaki oyuncuları daha iyi tanıma fırsatı olacak. İyi bir milli takım yaratmak için düşünme ve çalışma zamanı olacak. Karşımızda da baba takımlar olacak. Bilelim bunları. Aman dikkat. Aman dikkat. Hepsini iyi incelemek gerek. Kuntz'a güveniyorum. Şimdi bu görev Kuntz'un. Kalın sağlıcakla. İyi bir iş başardık. Gayrısı Mart'a.